Arkadaşlar Sivas'tan gelen Nazar Köfte standındayız. Sivas günlerinde karşılaşmıştık beyefendiyle. Nasıl geçti Sivas günleri? İlk önce onu soralım.
Sivas günlerimiz çok iyiydi hamdolsun.
Ekrana bakalım, herkes görsün sizi.
Sivas günlerimiz çok iyi geçti. Orada yoğunluğu gören arkadaşlar bize de tavsiye etti buraya katılmayı.
Aynen, güzel bir strateji.
Altın Park'ta kahvaltı günlerine hem Sivaslı hemşerilerimizi hem Ankara'da oturan kardeşlerimizi hepsini bekliyoruz.
Evet.
Hepsine saygılar sunuyoruz.
Fuara özel indirim yaptınız mı? Fiyatlar nedir? Onları da hemen söyleyelim.
Şimdi sucuğumuz var. %100 dana eti.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Kendi imalatçısıyız biz. 150 lira. Pastırmamız var. 300 lira.
Pastırma 300 mü?
Evet.
Kastamonular 500'e satıyor. Siz niye 300'e satıyorsunuz? Döverler bak, duyarlar.
Biz imalatçısıyız.
<laughs>
Alıp satıcısı değiliz. Tüm Ankara halkına duyurulur.
Oo, güzel. Hep 500 diyorlardı. İlk defa 300 diyen duydum burada.
Sivas standında pastırma 300 lira. Tüm Ankaralıları bekliyoruz inşallah.
Evet, diğer ürünleri de söyleyelim.
Kavurmamız var.
Köfte vardı.
Dana etinden kavurmamız var. 275 lira.
Hemen yan tarafta.
Sivas köftemiz var. Sivas köftemiz
Coğrafi işaretli arkadaşlar. Onu da gösteriyor arkadaşımız. Evet.
var 150 lira. %100 dana etinden yapılmış Sivas köftemiz 150 lira. Meşhur. Sivas'ımızın meşhur köftesi bu.
Bu 1 kilo değil mi?
1 kilo. Zarabalımız var. Çemenimiz var.
Çemen var.
Kahvaltılık çemenimiz var. Sivas katmerimiz var.
Katmer evet orada.
Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinizi Sivas ürünlerini yemeye davet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Gezmeye devam ediyoruz. Bol kazançlar.